Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynayacağız. Bu videoya abone olup like atmayı, yorum yapmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Free Fire uzun zamandır çekmiyordum.
Sen bunun şarkısını hatırlıyorsun
Sadece iki bölüm atmıştım. Free Fire'dan iki bölüm çekmiştim.
Allah
Ve Free Fire'da eğleneceğiz. Siz de eğleneceksiniz. Yeni güncelleme geldi Brawl Stars'a ve Free Fire'a. Brawl Stars'a yeni karakterler,
Sakin ol kanka.
daha sonra yeni kostümler.
Hayır,
Free Fire'a da boya diye bir güncelleme geldi. Boya. Yeni 3 tane silah geldi. Yeni karakterler de geldi.
Aha.
Ne karakterim bu Adem. 7. seviyeyim. Geç şunları, geç şunları, geç. Oh. Hepsini bir tarif edeyim. Oo. Özel teklifler mi? Abonelik. Oo, kasa. Kasa. Takım çarpışması. Bunu oynuyor mu? Takım çarpışması. Ve.
Evet arkadaşlar, mikrofonunu açtım. Ha, karşı takımdakileri gördüm. Beyler merhaba, nasıl mikrofon kapatayım? Arkadaşlar sizlerle birlikte konuşuyorum. Free Fire'de mikrofon açabilirsin. Arkadaşlık, yani arkadaşlarınızla oynayabilirsin bu oyun. Brawl Stars'tan daha güzel bir oyun en azından. Ha! Düşman gördüm. Sen kimsin lan, gel buraya. Ben proyum. Can dolduracağım. Ezan okundu, ben bunu kısayım. Ezan okunuyor, çok fazla konuşmayacağım.
Hı.
Pompalı var mı ya? Pompalı.
Ali PUBG musun sen?
Free Fire.
Ha, PUBG daha güzeldir.
Hı hı. Evet. Brawl Stars'tan güzeldir en azından o iki oyun.
Ne? Video çekmişsin alırım. Ali bana keşke senin kanalını tutsaydın.
Onlar mekanına doğru gidiyoruz. Ya, ben boşuna çıktım. Ben buna keskin nişancılık yapacağım. Dürbünüm de var.
Merhaba arkadaşlar. Gene video başlamanı yanlış yapmış. Ne yapmış?
Gelin lan buraya. Abi bir tanesini gördüm. Gel buraya gel. Ben proyum, gel. Siz noobsunuz. Ne? Oo, neler varmış. Çal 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 çal. Oo, çal. Çal çal çal. Hırsızlık yaptım. Çünkü pro olduğum için. Yani.
Oha. Da inmem lazım. Acilen. Lan oha yani.
Bunları spor çalışlar. Ben sapık. Nasıl ben dedim. Sapık içeri.
Oo. Bundan birkaç tane.
Ayrılıklar sen dedim kardeş.
Arkadaşlar ezan bitti.
Sözlü.
Şimdi ben bunun sesini açabilirim.
Programı çok çok.
Beleş. Beleş aldım ben.
Yoruluyorum burada.
Hayır.
Şimdi mesela gittim bir iki defa Gülen'e uğrar.
Uğradım.
Ne zaman?
Uğradım bugün her gün gidiyorum ama uğrayamıyorum. Gidiyorum.
O taşla var. Günde günde iki araba, iki araba.
Kar 98 yok alma.
Fazla iki araba gidiyorsun. İki araba.
Sonra alın Kar 98.
O tarafa geçemiyorum. Geçsem sana bırakmam. Bir saatte bitiririm yani. Çünkü üç araba, dört beş araba öyle tutar.
Yani silahımı aldım lan, yok yok. Ya. Almamışım ya. Ben beleş alıyorum lan her şeyi.
Bura pistir. İyi kötü ne bir çıkın onu aşağıda. O ne hoş. Rahat rahat. Bak giderimiz yeter.
Tamam. Ben yarın onu yarın halledeceğim.
Ne iki araba gidiyor. Bu beş araba var ya.
İki araba, dört araba, beş araba atarım hepsi biter. Bir şey olmaz.
Nedir bu taş mı?
Tamam onu yarın hallettim.
Taş mı? Taş.
Dört beş araba var orası.
Aşkına ateş ettim.
Belini incitme oğlum, arabayı fazla yükleme ha.
Ne diyor?
He?
Yani
Fazla yükleme arabayı. Belini incitirsin.
Bir şey olmaz ama.
acele etme. Bir anda kaldırma taşlarını.
Bir yanda kaldırmıyor yavaş yavaş gidiyor. Niye böyle gidiyorsun ya?
Şimdi bak tabii gitti.
Ya beşer beşer atarım gidelim biter. Tam üçer üçer atarım.
Bırak bırak elini düşsün Allah aşkına. Anlamıyor.
Ben proyum.
Ama o bütün toplu getirmez dedi.
Aklına girmiyor.
Tamam ben.
O geliyor lan, yavaş yavaş geliyor.
Burada orada kalsak ölmezdik.
Şş, video çekiyorum, öyle şeyler konuşmayın.
Vallahi belimiz ağrıyor burada ya.
Baba. Baba.
Ha.
Baba. Ve şimdi like at. Ha?
Ay.
İş arkadaşı seni kabul eder.
Baba. Biz hep canı dersleri başladık mı?
Vermem. Önce bunu temizleyeyim.
Lan kaç, alan geliyor. Alan geliyor, kaç.
Ben taşa taşıma da orada kamera olacak.
Pro Elif. Alan geliyor, kaçmalısın oradan.
Burada temizleyeyim. Hiç geldi bir şey yok.
Yapısı kuruyor ya. Mikrofonu kapattım. 3 kişi öndeler ya. Uluyanlar önde ya.
Bir de artık öyle ya.
Biz savaş beliriz ama o maç sayısı dedi. Son maç yani.
Artık ben herkes ya.
K98 alsam mı ya?
10 dakika çekmez ya. Artık bunu demir gel bunu gelecek.
Oo. Keskin nişan. Bir yerde saklamam lazım. Keskin nişancılık yapmam lazım orada. Hadi. Hadi.
Ve keskin nişancılık yapacağım. Aha, buldum nereye yapacağımı. Ya su içim ya denizde. İzliyorum. Ama denize pusu kurabilir miyim ya?
Kanımızın kanalı.
Sen kal.
Hafta sonu.
Tuvalete gitmişsin.
Alan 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 alan.
Tuvalete çıktım
Şöyle.
Geçmem lazım. O kız yardım etmedik ya. Free Fire'da ve o kız ölecek, çabuk yardım etmemiz lazım kıza. Bayılmış. Nerede lan? Hay be. Ulan ben burada sıkışmayı öldürecekler. Karşı tarafı nasıl yiyebilirim? Geldim. Geliyor. Geliyor geliyor. Alan geliyor. Çabuk kaçmam lazım. Etrafım sarıldı alanla. 4-3 biz yendik. Hayır. Maç sayısı. Bunu da biz yenmemiz lazım.
Maç sayısı. Hani basketbol oyuncusu.
Evet. Maç sayısı yani son maç. Free Fire. Gel bak.
Ne basket?
Arkadaşlar güle güle. Kendinize bakın ve bay bay.